Hamile değil misin bebeğim? Değil misin?
Hayır.
Evet ama ben e, şimdi sana evlenme teklif etmiş oldum.
Ha? Ne? Levent!
Ah.
Levent! No.
Ben banka soydum bebeğim. Beni tutuklayacaklar.
Hayır!
En azından evlendik.
Hayır, evlenmedik daha, nikah kıymadan olmaz.
Beni, beni hapiste ziyarete gel.
Yine oradan, yine şeyden, bebeğim.
Barmen yüzünden o beni ikna etti.
Nereden, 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 nereden? Yine bebeğim bebeğim şeyden, tam sonundan Gürgen Bey, bayılma öncesi.
Şuursuzlar, kapatıyorum.
Ezgi?
Serdar?
Ya umarım rahatsız etmiyorum ama ya, telefonla su döküldü ya. Ben hep ben hep yerini değiştirdim. Pardon. Haydi bir tane daha. Kapat kapıyı.
Sana başka kapıya demedim mi?
Bir şey oluyor.
Köpeği duyuyor musun? Havlıyor.
Evet, hav hav diyor. Televizyon falan mı açsak acaba, bir ses olsa?
E sen varsın ya barmen. <laughs> Pardon.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.